Denizlerin derinlikleri, mercanlardan balıklara kadar her canlının bir enstrüman gibi ses verdiği görkemli bir orkestradır. Denizaltı yaşamı, uyum içinde çalan sonsuz bir senfoni gibidir. Ama her yıl yaklaşık altı yüz kırk bin ton balık ağı ve ip denizlere atılıyor. Bu, okyanuslarda dolaşan görünmez bir ölüm ordusu demek. Hayalet ağlar, balıkları, kaplumbağaları, yunusları, fokları ve hatta kuşları boğuyor. Her yıl yüz binlerce deniz canlısı bu yüzden hayatını kaybediyor. Ama çözüm var. Geri dönüşüm, toplama sistemleri ve sorumlu balıkçılık yöntemleriyle denizlerimizi koruyabiliriz. Hepimiz küçük adımlarla denizlerin korunmasına katkıda bulunabiliriz. Çünkü denizler bizim ortak evimiz, yaşam kaynağımız. Atıklarımızla onu yok etmeyelim.